Herkese selamlar. Karaca'dan aldığımız kaşık çatal setini Sare ve Furkan'la beraber açacağız. Annem de burada. O da ilk defa görecek. Bakalım memnun kalacak mısınız? Beğenirseniz lütfen yorumlara yazın. Elegans model ve gold renk. Açalım. Kapağını kaldır bakalım. Kim kaldırıyor? Tamam, Sare sen kaldır. on iki kişilik şöyle. Tatlı çatalımız, kahvaltı için kullandığımız yemek çatal, kaşık ve bıçağı. Bir de çay kaşığı çıkıyor takımın içinden. Tatlı kaşığı yok ama kaşım, kaşık çok büyük olmadığı için onu tatlı kaşığı olarak da kullanırız diye düşünüyorum. Daha hiç tatlı yemedik. Değil mi? Evet. Açın bakalım, yakından gösterelim. Birer, birer tane açalım. Sare sen de aç. Hazırla. Hazırla Sare sen de o sırada. Bir modelde Sare göstersin. Çatalımızın ön yüzü. Arka yüzünü de göster Furkan. Arkaları da böyle. Sare sen de bir tane seç. Çay kaşığını mı seçtin? Annem görünce çay kaşığını çok beğenmişti. Şöyle çevirelim. Evet. Bir tane daha açalım. Yemek kaşığını seçti Sare. Furkan. Sen Sare. Bıçak mı? Şöyle logosuyla beraber. Sen Sare. Bıçağı. Tamam, aç sen de koy.
Arkadaşlar ben denedim. Çok keskin. As aslında bunu da keseyim mi anne?
Hayır hayır, yazık olur.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Hayır. Bir gün yemeğimizi yerken yaparız inşallah. Tamam, kaldıralım bunu. Diğer parçaları da görelim. Bu şekilde paket halinde hepsi. Burada herhalde on birer tane olacak. Birer tane örnek orada olduğuna göre. Say bakalım yemek kaşığını Sare. Kaç tane çıkıyor?
Ben
Hata var mı? Hiç saymadık çünkü.
sayıyorum arkadaşlar.
Buraya gel Furkan.
Say zaten sayacağım.
Burada say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Tamam. Son şey en üsttekiyle on iki. Doğru. Bıçaklara bakalım. Hata var mı? Çay kaşığını mı seçeceğim? Tamam. Bunda on bir tane olması lazım.
Açmak istiyorsan aç. Ama özenli olalım da onları özel misafirlerde kullanacağız biz bu takımı. Say anneciğim. Sare.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
On mu? Bir daha sayalım. Her gün bir şeyde hatamız çıkıyor. Ye- yemek takımında da böyle olmuştu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ha, tamam, korkmuştum. Altı, birini altı, birini beş olarak bağlayalım. Furkan o sırada istersen sen açabilirsin bir şey.
Hmm. Çok ağır.
Bunu bağlamasam ya.
Sen tut, ben bağlayayım o zaman. Bağlayalım, ben dağınık sevmiyorum.
Tamam tamam al.
O altı mı?
Hı hı.
Bunu tam veriyor.
Buraya yaklaşman lazım. Tek lastik mi yapmış bıçaklarda?
Evet, tekrar.
Burada yaparsan hani kameramız burada olduğu için yaklaş.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir. Tamam, bunda hata yok. Onu da birleştirelim. Özenli, yönleri aynı olsun. Abiler ne güzel paketlemişti ya da ablalar. Bizim paketlememiz biraz bollaşmış. Videonun sonunda biz yine yaparız. Sen yemek çatallarını mı kontrol edeceksin? Tatlı çatallarını.
Açmasam.
Tamam, açmadan say.
Beş tane var.
Tamam, beş tane. Orada da dört tane ise hata yok demektir. Şey, be, pardon, beş tane ise. Birinde al. Bunda kaç tane?
On bir. On bir toplam. On bir.
Bunda kaç dedin?
Beş.
Orada da altı mı?
Hı hı.
Tamam, doğru o zaman.
On bir tane var. Bunu da açayım.
Tamam. Tamam.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Güzel.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Tamam. O halde hepsi tamam. Furkan'ın ambalaj şekli. Paketleyelim.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone ol butonuna basınız.
Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu şekilde bana destek olursanız mutlu olurum. Yeni videolarda, yeni sunumlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı günler.
Like like like.